Kocaeli, Asya ile Avrupa'nın kara, deniz, hava ve demiryolu ulaşımının kesiştiği nokta. Bir yanda muhteşem Karadeniz sahilleri, bir yanda Marmara Denizi, bir yanda Sapanca Gölü, bir yanda kış turizminin merkezlerinden Kartepe ve sırtını Samanlı Dağları'na yaslamış Türk ekonomisinin amiral gemisi, eşsiz lokasyon Kocaeli. Kocaeli'nin vizyonunu da simgeleyen Zeray, 62 bin metrekare alan üzerine inşa edeceği 1110 üniteden oluşan karma projesi Harmony City'ye Kocaeli'nin eşsiz lokasyonunda start veriyor. Adından da anlaşılacağı gibi kişiye özel ödeme seçenekleriyle her bütçeye uyumlu Harmony City, geleceğine yatırım yapmayı amaçlayan ülkemizin her yanından yatırımcılarını bekliyor. Zeray, güven inşa eder.